Bunlar dikenli salatalıklar bahçemin. Meyve tutumu falan çok güzel. Taze fasulyelerimin meyve tutumları çok güzel. Yani burada bahçeyi her yerini kullanıyorum. Havaya teller çektim. Tellerde ürünler yetiştiriyorum. Burası acı biberlerim. Bunlar salatalıklardan alacağım tohumluklar. Hepsi doğal. Burası acı biberler. Siyah acı biber. Şunlar Gürcü kırmızı domates. Çok iri oluyor bunlar. Bunun bir tanesi hemen hemen bir kiloya yaklaşıyor. Şunlar zebra domates. Şunlar reçel yaptığımız sarı armut domates. Bu çeşitlerimiz verimi çok bol kayısı domates. Şu anda dallar taşımıyor. Şunlar Gürcü iri kırmızı domateslerim. Meyve tutumu çok güzel maşallah. Bu kısım Hindistan'a mahsus orijinal Hindistan patlıcanları. Şunlar Kayseri Yamula bölgesine ait orijinal patlıcanlar.
Bunlar tohumluk acı biberlerim. Hindistan siyah patlıcan. İnşallah bunların tohumlarını alacağım. Bunlar süs kabaklarım. Şu bölüm dolmalık biber. Dün akşam biraz topladık. Bu bölüm kapya biber. Bunlar şu arada görünen Vietnam salatalığı, olgunlaşmış hali 90 santime kadar yetiştirdim. Şu Türkmenistan kavunu. Bunlar Vietnam salatalığı. Şu gördüklerimiz Meksika salatalığı. Bunların çok güzel turşuları oluyor. Şu bölüm tatlı biber bölümü. Burada tabii yine mısırlarım var. Bunlar da gökkuşağı mısırlarım. Koçan bağlamaya başladı. Gene şurada geçen yıldan kalan bir tane patlıcan fidem var. Hindistan patlıcanı diye. Şuradaki döküme bir bakar mısın? Ne kadar bir bol döküm var. Ama mutlaka her yağmurdan sonra meşe külü döküyorum ve şu fidelerimin alt kısımlarını, yapraklarını şöyle sıyırıyorum bunları. Şu kısımları şöyle şu çatala kadar mutlaka bunları sıyırıyorum.